He kanka öyle mi olmuş?
He kanka öyle mi olmuş?
He, he kanka fazla mı vuruyormuşuz? He.
Ya benim niye bu kadar çok pingim var?
Biri çarp attı yanımda ama.
Delerim.
Ay Allah.
Wow.
Başar pasifini çok iyi kullanmadık.
Level haberiniz olsun ama flash yok.
Bakalım. Geldim. Helal bro.
Çok bir şey olur acaba?
Şuna git, şuna git, şuna git, şuna git.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Kanka ben de öldüm biliyor musun?
Oy. Aa, atamadım lan flash'ı. Görmediniz o flash'ı. La bırak yürü git.
W'm yok, W'm yok.
Arkanıza.
Tamam çok iyi.
<laughs> Abi son param adım moruk.
Başar da alacaksın mı?
Ben de sana vardı.
Aldım kestim.
Ben nasıl sabit yedim?
Hocam oğlum ben çok
Onlara bir selamun aleyküm yapayım mı? Aa, la duvardan geçmedi.
Bir Yusuf.